Çekiyor mu?
Ben kendime şöyle güzel bir yer bulayım. Hepinize tüm içtenliğimle hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz efendim. İçimi sardığında her dikenli gördüğüm. Kimdi? İlk baktığımda aynalarda gördüğüm. Kimdi bahçemde mahrem çiçeklerle büyüyen? Gecelerimde durup gündüzümde yürüyen. Gözleri toprağımda gül kokulu bir nehir. Bakışları güneşi arayan pervanedir. Ey ışığı ruhumda filizlenen ay anam. Kendi karanlığımda kaybolmuşum. Vay anam. Yolcuysam yollarımda gülücüğün saklıdır. Çehrene ram olan karani dudaklıdır. Mecnun yüzlü bir vaha avuçlarında çile. Gölgende taşıyorsun beni rüyada bile. Bir bak yurduma nasıl devrilmiş yere dağlar. Her köşede bir masal, eski bir ninni ağlar. Feryadımı kanayan bulutlardan duy anam. İhanet kurşunuyla vurulmuşum. Vay anam. Unutsam da ızdırap denizlerinde seni, her an dualarınla kuşatıyorsun beni. Bazen damarlarıma dokunuyor martılar. Bazen kafatasımla oynuyor karartılar. Boynumu bükenlerin dergahına varmışım. Celladıma bin yılın baharını vermişim. Sadak boş, o kırılmış, parçalanmış yay anam. Şahmerana küsmüşüm, darılmışım. Vay anam.
O bembeyaz örtünün her mevsim kucağında. En derin fırtınalar gizlidir saçlarında. Hangi serseri baksa hicabına ansızın, binlerce şimşek olur taşlara vuran sızın. Senin yitik yılların ömrümün mehtabıdır. Bir uzan da üstüme çöken dağları kaldır. Bebeğini yeniden beşiğine koy anam. Dört yanımdan devlerle sarılmışım. Vay anam vay. Diyarında şakayık bulduğumuz günleri, hatıralara gömüp çoğaltmışız kinleri. Her birimiz uzakta yaralı gezginleriz. Doruklara bakarken kuyuları dinleriz. Elimizden tutanın gönlü siyah, kalbi loş. Kapımızı kıranlar penceremizde sarhoş. Yeniden o cihangir elbiseni giy, anam. Zehirli çeşmelerde dururmuşum, vay anam. Ayrılıklar çekse de ayağımdan tutarsın, şefkatinle büyüyen çiğdemlere katarsın. Her damlası hüzündür alnımızdan sızan terin. Biliyorum silecek o cefakar ellerin. Biliyorum, biliyorum. Kıtalar ötesinden gelse de bahtıma güz, ne yetim kalacağım yüreğinde, ne öksüz. Beni artık dirilen bir şehzade say. Anam, Şahmeran'a küsmüşüm, yorulmuşum. Vay anam, vay anam.
Annem annem, gel üzülme, sözlerin hep.